Evrendeki düzen niçin Allah'ın tek olduğunu düşündürür?
Evrendeki varlıklara baktığımızda mikro alemden makro aleme kadar, en küçük alemden en büyük varlıklara kadar her bir varlığın üzerindeki mührün, üzerindeki sikkenin aynı şeye işaret ettiğini, aynı mühür aynı elden çıktığını görüyoruz. Böyle gördüğümüzden dolayı anlıyoruz ki bu varlıkların yaratanı bir. Öyle şey var ki mesela diyelim insanın vücudu. İnsanın vücudunun yaratılışında farklı farklı eller işlemiş olsaydı diyelim ki midenin diğer organlarla bağlantısı belki çok zor olurdu. Sinir sisteminin işleyişi bir insicam içerisinde olmazdı. Al yuvarlar, ak yuvarlar, damarda, kanın içerisindeki bunlar insicam içerisinde hareket etmezlerdi. En küçük alemden en büyük aleme kadar bakıyorsunuz bir uyum var. Gezegenler arasındaki o mesafelerin korunması, ayın, güneşin belirli bir yörüngede hareket etmesi, dünyanın belirli bir yörüngede dönmesi, bunlar hep bize neyi gösteriyor? Bu işleyen bu düzenin bir elden çıktığını, bir Allah'ın elinden çıktığını görüyoruz ve iman ediyoruz Rabbimize. Rabbimizi tanırken biz evrendeki, kainattaki varlıklarla da biz Rabbimizi tanıyoruz. Onun oradaki kudret eserlerini görünce, sanat eserlerini görünce diyoruz ki Rabbim bu senin büyük olduğuna, azamet sahibi, kudret sahibi olduğunun en büyük delilidir diye ne yapıyoruz? İman ediyoruz, imanımızı kuvvetlendirmiş oluyoruz. Her bir ilim dalı, her bir varlık kendi lisan haliyle Rabbimizi anlatıyor. Yeter ki biz bunu okuyabilelim, anlayabilelim.
Yine biraz önceki soruyla bağlantılı bir soru. Allah evreni 6 günde yarattı. Bunu nasıl anlamalıyız? Haşa bir anda yaratamaz mıydı?
Rabbimiz bir şeye ol der oluverir. Kün feyekün. Yasin suresinde de geçtiği şekilde. Fakat her şeyi Allah ne yapmış? Bir sebebe bağlamış. 6 günde yarattığını biz nereden öğreniyoruz? Yine Kur'an'dan öğreniyoruz. Semavat ve arzın 6 günde yaratılmasını şöyle İslam alimleri bir 6 devre evre olarak göstermişler. Birinci yaratılış birinci günü ifade ediyormuş. İkincisi Hazreti Adem'in yaratılışı ikinci gün devri ifade ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderilmesi üçüncü günü ve devri ifade ediyor. Kıyamet başlangıcındaki harabiyeti dördüncü günü ifade ediyormuş. Bu imtihan dünyasının kıyamet ile bütün bütün kapanması beşinci günü ifade ediyor. Altıncı gün ise dünyanın kıyametinden haşir sabahına kadar geçen dönem ise bu da 6. gün olarak ifade ediliyor. Burada 6 gün bizim anladığımız manada 6 gün değil. Burada ifade edildiği şekilde farklı evreler, farklı devrelere bir gün verilmiş. Cenab-ı Hak da 6 günde yarattığını ifade etmesi bunu ifade ediyor diyorlar. Esasında Allah istese her şeyi sebepsiz yaratabilir, halk edebilir. Fakat her şeyi bir sebebe bağlamış. Yani bir çocuğun olmasını bile doğumunu, anne karnına düşmesi bir 9 ayda bir kadın hamleni vaaz ettiğine göre demek ki 9 ay durması lazım normal şartlarda bir çocuğun anne karnında. O 9 ay durmadığı zaman o çocuğun bir prematüre olması, efendim sağlıksız olması meselesi karşı karşıya kalabiliyoruz. Aynen bunun gibi meyvelerin olgunlaşması bir sene geçmesi lazım. Diyelim bir elmanın elma olabilmesi için bir sene bir elmayı topluyorsunuz, bir sene sonra bir elma daha o mevsimde elma olabiliyor. Demek ki Allah her şeyi bir sebebe bağlamış. Sebebe bağladığından dolayı da Bu yeryüzünün, evrenin yaratılışında da böyle sebepleri halk etmiş. Yoksa diğer türlü aynı anda olurdu. Biz de belki hiç bu meseleleri konuşmamış olurduk.